Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see.
Merhaba arkadaşlar. Bugün saç ekiminin birinci ayındayız. Merhaba arkadaşlar. Bugün saç ekiminin ikinci ayındayız. Merhaba arkadaşlar. Bugün saç ekiminin 6. ayındayız. Merhaba arkadaşlar. Bugün saç ekiminin 10. ayındayız. Evet arkadaşlar. Saç ekimimizin 10. ayında saç görüntümüz bu şekilde. Gördüğünüz gibi 10 aylık süreyi geride bıraktık. Bu süre benim için oldukça konforlu geçti. Saç sağlığıma dikkat edip özen göstermeye çalıştım. 10 aylık saç sağlığımdan ve görüntümden oldukça memnunum. Bu süreyi benimle beraber takip eden arkadaşlarıma, güzel yorumda bulunan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. 10 aylık saç görüntümüz bu şekilde. Daha önceki videolarımı izleyip takip eden arkadaşlar karşılaştırmayı yapabilirler. 1. ay, 2. ay, 6. ay ve 10. aylık görüntümüz videolarda mevcut. Saç ekimi düşünen arkadaşlara tavsiye ediyorum. Ama saç sağlığına dikkat etmek şartıyla. Öyle ben saç ektirdim, saçlara dikkat etmezsen, saçlarını yıpratırsan hiçbir faydasını göremezsin. Yaklaşık bir ay önce yeni bir saç şampuanını kullanmaya başladım. İkinci kullanımda gayet etkisini gösterdim. Merak eden arkadaşlara ürünün adını söyleyeceğim. Şampuanı kullandıktan sonra saçım daha sağlıklı uzamaya başladı. Hacim ve dolgunluk kazandırdı. Merak ettiğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Süreyi benimle beraber takip eden arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Videoları izleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Videoyu izlediyseniz beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Saç ekimi düşünen arkadaşlara da ön fikir olmuş olur. Diğer videolara bakıp karşılaştırma yapabilirsiniz. Saç ekimi düşünen arkadaşlar soru cevap yapabiliriz, yorum yapabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Saçlarınıza dikkat edin.
Hayırlı günler.